G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri incelediğimizde piyasalarda gündemin aslında aynı kalmaya devam ettiğini görüyoruz. A B D ve Çin'e ilişkin endişeler endeksler üzerinde özellikle baskı oluşturmaya devam ediyor. Hafta sonu Çin'den açıklanan imalat P M I verisi tahminlerin altında kalmıştı. Dün de I S M tarafından açıklanan A B D'nin, e, imalat P M I verisi tahminlerin altında gerçekleşti ve bu da dünyanın büyük ekonomilerindeki büyümenin yavaşlayabileceği yönündeki sinyaller olarak değerlendirdi ve bunlar baskı yaratmaya ba- devam etti piyasalarda. Özellikle bu sabah Asya tarafına baktığımızda Çin piyasaları bildiğimiz gibi, e, tatil nedeniyle kapalı, fakat Nikkei endeksinde özellikle yüzde dördün üzerine çıkan kayıplar gerçekleşti. Bunlar, e, dikkat çeken gelişmelerdi. Avrupa seansının başlangıcında ise özellikle İngiltere'den açıklanan yapı P M I verisinin, e, piyasalardaki ve özellikle sterlin üzerindeki etkisi, e, takip edildi. Dün, e, imalat P M I verisi İngiltere için de olumsuz açıklanmıştı. Bugün ise, e, inşaat sektörüne ilişkin yapı P M I verisi tahminlerin üzerinde gerçekleşti ve iki bin yedinin Ağustos ayından beri görülen en yüksek seviyeye çıktı. Bu da sterlinin, e, destek, e, bulmasına sağladı diyebiliriz. Günün devamındaki gelişmelere göz atacak olursak, e, özellikle A B D tarafından fabrika siparişleri verisinin öne çıktığını görüyoruz ve eksi bir nokta dokuzluk bir beklenti var. Burada özellikle, e, dayanıklı mal siparişlerinin tahminlerin altında açıklanmış olması ve imalat sektörüne ilişkinde, e, aşağı yönlü beklentilerin artık birazcık daha canlanmaya başlaması, e, destek bulması, fabrika siparişlerinde de azalışın, e, azalış beklentisinin özellikle desteklerinden bir tanesi olduğunu ifade edebiliriz. Akşam saatlerinde ise, e, yeni güne geçmeden önce Yeni Zelanda'dan açıklanacak işsizlik oranı ve istihdam değişikliği verileri piyasalar tarafından takip edilecek. E, bu da öne çıkan gelişmeler arasında yer alıyor. Petrol tarafına baktığımızda ham petrolde, e, bazı gelişmelerin, e, öne çıktığını ifade edebiliriz. Burada özellikle Libya'daki petrol sevkiyatının yeniden başladığı ancak bazı limanlarda devam eden grevler nedeniyle, e, var olan, e, petrol sevkiyatının sekteye uğramaya devam ettiği yönünde açıklamalar geldi. E, özellikle gelişmiş ekonomilerin, e, büyümesine ilişkin endişeler petrol fiyatlarında aşağı yönlü hareketlere neden olmuştu. Daha sonra düşük seviyelerden gelen, e, alımlar Avrupa seansı boyunca aslında yukarı yönlü hareketlere destek sağladı. Fakat, e, yine, e, bahsettiğimiz gibi özellikle imalat sektöründeki gerileme petrol fiyatlarının aşağı yönlü, e, baskı, e, yemesine devam etti, e, şeklinde ifade edebiliriz. Gün içerisindeki gelişmeler bu şekilde. Özellikle haftanın devamında gelecek önemli kritik veriler var A B D ve Avrupa tarafından. Bunlar öncesinde piyasalar yine ekonomik dataları takip etmeye devam ediyor olacak. Ee, soru, görüş ve önerileriniz için bize analiz et g c m forex nokta com mail adreslerinden ulaşabilirsiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.